Merhaba ben Kısa Roblox'ta Fish Simulator'da kal kal kaldığına devam ediyoruz. Ben Rakut beşinde aldım biraz, biraz önce. Ee, bugün sizlere Fish Simulator'da yeni bölge açacağız. Ee, Süper Lucky geldi bir sürü, onları kullanacağız. En son Atlantis bölgesi açmıştık. Şöyle gidelim. En son bu bölgeyi açmıştık. Ben şapka mapka aldım diğer bir önceki bölgeden. Çünkü buradaki bölgede çok pahalıydı. Ve bu bölgenin şu petini tam bir tane şey attım. Ee, neydi? Ee, platinum yaptım. Gerekirse bir tane daha şey yaparız. Ee, kobalt platinum. Yani platinum yaparız. Sonra onunla birlikte diğer bölge belki şey yaparız. Evet, aşağı Kraken'le yeri açtık. Buraya girmeden önce abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Şu an gidiyorum. Dur. Geri başla orası bir şey yapacağız demek ki. Dur. Ha, oy çok güzel. Ya böyle böyle, böyle kaç lira? Bir buçuk yaptım başla sağ olun. Şimdi yazıyorum. Hazırsınız. Yazdım. İşte size burada alta ben inip bir abone olabilirsiniz. Bence. Sizce? Ben gruba girdim başladım. Grup özellikle iyidir. Alalım. Ne verdi? Azıcık tutup para veriyor işte. Ama azıcık. Burada ne var? Üü. yirmi ama çok pahalı değil. Çok pahalı aslında. Ve böyle çok pahalı değil mi ne? Ay ay burada Afrika yer var. Buradan nasıl gideceğim ya ben? Belki buraya girme yolunu buluruz. Burada ne yapabiliyoruz? Ne, ne, ne yapabiliyoruz? Bakalım. Edelim. Magma. Kaç adım? dört tane mi? Sağ ol kanka. dört tane bulmak var, sen bul. Belki yaparız, belki yapmam, bilmiyorum. Buradaki petin gücüne bağlı. Kaç tane açalım bakalım. Ama normal açalım. Çünkü o bayağı pahalı. beş yüz binden pahalı. üç yüz. Tamam. Ee, ben şimdi şunu açacağım. Şans basalım. Şansımız bayağı vardı. Hatırlıyorum. Şimdi onu yeni bir kod olduğunu söyleyeyim. Ee, yazıyorum bir dakika ben. Kodumuz bu. Fish Squad. üç K per verdi. Güzel. İlk başlangıç için güzel. Evet, dur şans basayım belki. Şans basayım. Şans ne? Şanssız yoksa aşağı hiçbir şey çıkmıyor. Bak ultra şansım var. Süper lucky. Bir tane bastım. Açtım. Ooo, bekle. Tek tek en iyisi. İşte tam bıra bıra bırakıyoruz. bir K. Arkadaşlar. Abi attık tamam. Salmon. yüz otuz altı çikolata. Tekte şans yakıyor ya.
Çünkü bayağı açıksın ya. Bunu ben şahane şahane yaparım. Hep de küçük olsun çıkıyor yani şans var ya. Aa, en kötüsü. Festival. Orada bayağı para harcayacağım galiba. Hadi şu şey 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 çıksın yüzde üçlük. Bayağı bayağı bitti ama tekte onu nasıl çıkardım bilmiyorum ha. Festival güzel, festival falan ya da iyi ya. Çikolata malata. Şu yüzde üç çıkarmadı. Aa, e ya tadı olmuş. Hemen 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 hayvan gibi açtık. Şu an hayvan güçlü bedim var şu an. Çok iyi gücü var. Bunlara ben bir tane kaç tane şahane yapacağım. Ben de şöyle şahane yapmaya gidiyorum. Yani bir tane ha başına. Bayağı çok oldu ha. Bu video aşağı e, şey en iyi şanslarsa bu videoya bir iki bin like e, abartmıyorum. O kadar. Ve bir beş like altı like gelirse çok sevinirim. beş altı çok fazla bir şey like yani. Ve birkaç tane abone. Çok güzel şey oldu şu an. Şimdi e, bir tane falan şahane şahane yapalım. Bir merak ettim. bir K, bir nokta iki K. İyi. Yok iyi mi değil. Kaç tane var? Yapalım biraz şahane başlıyor. üç tane. Tamam, bir tane yapayım. Para var. Tamam. Ben bir tane bir tane bir tane daha sadece beş alırım ama mutlaka yok. Neyse ama o kadar param yok ya. Para kalmadı. Para bitti. Ama ben envanter'i sileyim. Çünkü benim çünkü en son yaptığım magma bile o kadar güçlü değil. Yani aşağı oyun magma magma yapamıyor yani. Her yerde yumurta açıyor. Tamam, bunu sileyim. Date. Tamam, şimdi son hep böyle bu bölüm var. Bunu sakladım yine. Belki bir şey kullanırım bilmiyorum. Hemen beni ha başına tekrar. Ama şimdi buradan tekrar buraya gidelim. Kayıtta mıyız? Bazı gibi de kayıttayız. Hocam ben bir ara A F K'ya bırakırım para kasmaya. Çünkü çok para kasma çok eğlenceli oyunda. Çünkü çok tatlı vuruyor. Ve bu bayağı güzel durum var yani gördüğünüz üzere. Bakalım burası açıldı mı? Bir dakika, burası için buranın upgrade yapmak lazım. Anladığım bir şey var. Nasıl gidiyoruz ya? Acaba ee, rank mı attım? Bence ben bir rank atayım. O zaman rankı ne? Goldfish. A- aynı atıyor zaman goldfish. Ben de goldfish'im. Ama ge- geçemiyorum.
Hmm, anladım. Acaba bütün buradaki bütün şeyi çıkaramaz mı? Her şeyi buradaki. Deneyelim. Ben şansım var ve param da var. Belki çıkar. De deniyoruz. Bir tane daha festival. Festival. Ya festival falan çok kolay çıkıyor be. Festival değil. Tabii çikolata. Şu yüzde üçü verse ya. Yüzde üç. Hani yüzde biri verdi, yüzde üçü vermişler oyun. Arkadaşlar ben kapattım şu an ekranındaki şey yazıları. Bakmıyorum. Şöyle gözümü şu an kapattım, bir tane bastım. Çıkmamış. E, para taşlar. Ama bayağı çıktı ya, yine aldı ya. Ne aldı yine. Ama şimdi önce şu bir K'lık bundan bir tane yap yap yapabilir çikolata. Ama para yazdım işte. Şimdi buradaki en büyük benim sevdiğim şey nerede? Kutular. Ha şurada. Kaç tane var? otuz beş K. otuz beş falan kıracağız. Bakalım güzel bir görev var mı ya? Aa, ne? Bunlar ne söylüyor? Gold beta. altı yüz K X P kas falan diyor. Banker beş milyon para kas diyor. Ben bir milyon kasamıyorum en fazla. Ee, beş tane şapka al diyor. Şapka çok pahalı. Eksi yüz tane yumurta diyor. E, kolay. Aa, bunu böyle açacağız. Ha, bu buraya açacak anlamında. Anladım. Anladım ben Türkiye. Şimdi bir şey diyeceğim. Mesela O T K uygulaması varsa e, buraya bir E tıklamayı oturuyor. Sonrasında E basar ve para katılırsın. Ben öyle kastım. Hatta ben öyle kasıyorum diyeyim. Ben de şimdi kasacağım. Şurada kasacağım. E, bir on beş dakika falan gelirim. Falan. on beş dakika görüşürüz. Evet arkadaşlar, bayağı bir para kastım hayvan gibi. Bir on yirmi dakika falan kastım. iki milyon otuz, iki milyon üç yüz altmış bin paramız var. Şuna kırsın son kez. Bayağı bir kasıyorum ben hayvan gibi. Ve devam diğer bölgeyi aç açabileceğiz ve şuraya şuraya aç açtık arkadaşlar. O adamın görevi bitmiş, açtık bakalım. Bitmiş. Yani bu adamın görevi yapınca burada açıldığını söyleyeyim de. Burada var. Bu ne? Skin. Ha, bunu seçtim. Ne olsun ya? İyi bir şey seçeyim. Ne şöyle bu? Yazdım ne, ne oldu ya?
Ha, özellik geliyor. Hmm. Güzel ama oyun bayağı bayağı baka girmiş ya. Ha. Özellik güzel. Ama bunu çıkartayım. Şunu tak. E'de. Şunu harca. Sarttı. on K bir seri bir seri. Kadın inşallah. Güç gelmiş. Güzel. Ya bu görevi yapınca bitiyor. Ya bir aşağıdan gel böyle açalım artık. Şöyle bu videoda iki bölge bölge gelecek. Buradaki son bu piti piti çıkartalım ama de denemiyorum çıkarmayı. Çok pahalı. Bir açma şey zaten olmadı. Crystal Cove diye bir bölgede yaşıyoruz. bir buçuk milyon. Kırıldı. sekiz yüz bin param kaldı. Ben bir para kasarım aşağı. Sorun yok. Yani. Oy. Burada ne güzel var. Kaç bin X P kasım lazım? Bakayım. dört K azmış. Kasımda burada ne var? A F K sandık var. Burada yerden gideceğiz. Ne gideriz? Lan buradaki yumurtadan neler çıkarabiliriz? Hmm, kaç lira? Şöyle ucuz da. Tek elli K falan olsun ya. yüz K mı? Bilmiyorum. Ben şu an sekiz tane açabiliriz. sekiz tane güzel çıksın ya. Hadi. Bir şey bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Şu an ben bakalım yine şeyimize. İşte oyunun sesi çok çok geliyor ya bana. Kısacağım. Bastım bir tane Super Lucky. Hadi işte azıcık sizi açayım. Siz güzel oluyor. Ben kendimden ses kısayım. Ben kısım. Bastım. yüz elli altı. Kötü. Apple. yüzde otuzluk. Bonbon. yüzde on ikilik. Hazel. Çok çok güzel ismi koymuş ha. Ha kötü. Ya Ayşe şans bastı hadi şans şans hadi hadi şansa. Yok. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım ya. Bonbon. Güzel. Ama şey belki güzel değil. Herhalde değil mi? Hazır. Bir tane şahane yaparız bakalım. Nasıl güzel değil? Nasıl güzel değil? iki K gücü var. Ulan buradaki en güçlü şey yüz otuz eee yine güçlüymüş. iki K. Ama şurada böyle A F K bırakacağım. Siz çok iyi para kazanabilirsiniz. Gerçekten bunu söyleyeyim. Ve ben yani diğer bölgeye pek artık çöp oluyor hani. Çöp değil, şu an çöp değil ama yani çöp olacak hani. Sen şahane yaparım bırakırım yani. Daha güzel olur. Hayır yapacağım ya da şahane. Beş olsun. Ve şimdi birazdan da lig atacağız. Bunu söyleyeyim ben, bir ara lig atacağız. Ama şu oyun güzel. Bir de oyun güzel geldi. Yeni böyle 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 geldi. Arkadaşlar sen noob gibisin. Sana böyle bir tane böyle vereyim. Bak oynarsın. Ben de bunları kullanmıyorum. Al.
Şunu vereceğim. Bu güzel bir şey çünkü rare. Rare sakın. Al kaçın. Ne verdik? Al. Hayvan gibi player al. Aa şimdi güzel kattık. Beta, beta fish olduk. Güzel. Tekrar katıldı. Çok iyi olan katılmış burada. Ama şimdi kapıyı ya böyle kapı etmezlik yapmayın ya vallahi ya. Çok sıkıcı oluyorsunuz. Bu ne? Radyoaktif. Doğru yani radyoaktif. Bunu siz yani magma bak. Magma olsa magma falan çok zor şeyler bunu yapmak. otuz sekiz bin mi? Ha. Biraz katıldık ya o kadar. İyi. Magma yok. Maria Trash var. on iki milyon yeni bölgemiz. Pahalı. Söyleyeyim. Çok pahalı. Hop iş iş işe riskati. İşe riskati. E, o şimdi bu videoda iki bölge açtık. Daha oyunda çok bölge var. üç bölge daha kaldı. Belki devam unutmayın. Çok güzel ödülüyor. Ben Core Refle'ye gidip bir tane shine yapacağım. Ama o kadar iyi, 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 iyi para varmış mı? Bayağı iyi para varmış aslında. Bayağı, bayağı iyi para varmış yani. Ama iyi para kasarız. Shine. Hadi bir dakika, kapı çaldı, geliyorum. Evet şu anda devam ediyoruz. Geldim. Kapı kapı çalmışlar. Bonbonumuz var üç üç tane. Arkaya geliyorum. iki K ben kaç kaç çıktı? üç K çok güzel, mükemmel. Başka ne var şu an saçma duran? Yapayım bari. dört tane var, sonra üç tane var. Tamam. Bu, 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 bu kaç oldu? üç olsun. Güzel. Başka ne var? Başka bir şey yok. Şu kadar. Şu var ama bunu açtım, bu kullanırım. Alacağım bunlar iyi. üç kalırsan iyi yani yeterli. Eee Atlantis'e buradan hub'a gidelim. Hub'dan direkt ışınlanayım. İşte her böyle şey var, onu da unutmayın. Eee grup ödülü var diye biliyorum. O yüzden dün, dün güzel geldi, bu bölge geldi. Onu yakında açarız. Ben iyi para kasacağımı düşünüyorum. Hop işe, işe risk atayım. İşte ben şu an şey bu işte. Ayarlar kısmı. Oradan trade kapatayım ya. Hı, kapattım. Ama kapattım bak. Hı. Nerede şey? Aa bak buraya saklamış. Açayım bakayım ne çıkacak. Ne vardı? Azıcık para vardı. Açıkçası iyi verdi. yüz on k falan verdi. İyi verdi. Yine bastı. Aç bakalım sana. Bonbon. Hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Hazel. Hazel iyi. Aslında bir tane çıkarsa sanılmış şap şahane yapabilirim. İki var değil mi? Ya bir tane çıkarsa yaparız. Buraya açmak için şu adamı görev yapacağız. Onun ise dört K falan kasılır. Bayağı istiyor. Ama şöyle kolay kasıyor. Bu bu videomu buraya bırakar. Eee Arkadaşlar bunu yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.